Kapalı bir alanda kaldık biraz. Ama Allah'a şükür diyelim.
Allah kolay.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Abi karantina, evdeyiz.
<laughs> Nasıl gidiyor karantina?
Abi yani e, ya şımarıklık etmek istemiyorum ama artık biraz böyle bir ufaktan daral yani, anladın mı?
Daraldık mı?
Böyle çok çok büyük bir kal geldi yani bana. Sürekli evdeyiz, sürekli böyle vücut güneş görmüyor, artık böyle çürümeye başladığımı hissediyorum yani içten içe. Ama
Ya çok zor hakikaten. Ya ben şimdi şöyle, ben de kapalı yerde kalamama özelliğim var. O yüzden çok iyi anlıyorum. Hani o açıdan da şükrediyoruz aslında. Hani biz hani işe gidebiliyoruz, çalışıyoruz.
evet.
Çocuklara da onu söylüyorum yani. Biz geçen beraberdik. Yani bizim için bir nimet tabii bu. Yani işimizi yapabiliyor olmak.
Evet.
Hani biz de karantinadayız da hani şu soluma baktığım zaman bir içim açılıyor tabii yani. Bizimki çünkü böyle bir geniş bir alanın karantinası. O yüzden e,
Orada durumlar nasıl abi?
burada yani Dominik'te var, e, bazı vakalar var da bizim olduğumuz bölgede hiç yok. E, onu bırak, biz de bir kapalı bir alandayız zaten, güvenlik de geçiliyor. O yüzden hani şöyle düşün, Kemer Country gibi bir şey canlandır kafanda.
Hı hı.
E, senin geldiğin tarafta değiliz artık biliyorsun. Burası başka.
Laser abi.
Değiliz, değiliz. Yok. Sen Las Serenas'a gelmiştin. Burası şey, La Romana, güneyindeyiz artık. Böyle bir köyü, öyle düşün, bir büyük bir köyü e, production village yaptık yani.
Hı.
Böyle
Yine kaymakam gibi orada.
artık kaymakam değilim, şey oldum. Ne diyeyim sana, e, başkan oldum. <laughs> Çünkü artık hepsi bizim çocuklar burada.
Bu arada
Yani bütün alanı biz kapladık.
evet.
Eskiden Dominikler arasında kaymakamdım ha.
De, sen evet geldiğimde öyle bir şeyden bahsetmiştin. Arkadaşlar da bilsin. Ben e, gittiğimde Acun abi sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı. E, herkes Acun abiyi gördüğü zaman selam veriyor falan. <laughs> Acun abi dedi ben burada kaymakam gibi bir şeyim artık dedi.
Papa papa diyorlardı ya, böyle papa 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 öyle geziyordum.
<laughs>
Motorla gezerken böyle halkın selam verip oyuna gidiyordum. Yani çok güzel günlerdi. Orada güzel izler bıraktık. Şimdi can, canlı yayında şey yapacağım. Survivor sorularını cevaplayacağım. Seni çok öpüyorum öncelikle.
Tamam abi.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Tamam abi.
Ee, kendine iyi bak.
Sağ ol. Kendine çok
Ee, yine görüşeceğiz.
sağ ol abi. Bay bay.